Adımlarınız yaklaşıyor oralara. Bindiğiniz arabayı itmek istiyorsunuz arkadan. Şoföre biraz daha çabuk olamaz mısınız diyorsunuz belki de. Belki de hasretiniz boğazınıza düğümleniyor ve doyasıya heyecanlanmak istiyorsunuz. Bu duyguyu yaşamak istiyorsunuz. Uzun zamandır gelmediniz buralara. Hasretlendiniz, özlediniz. Burnunuza tütüyor dağları, taşları, ovaları köyünüzün. Gözyaşıyla gitmiştiniz buralardan. Her bir taşının ardına ne hatıralar, ne bilinmezlikler gizlediniz belki. Belki de onları görmeye dayanamayacaksınız. Çocuklarınıza, arkadaşlarınıza ve dostlarınıza anlatacak kim bilir ne kadar çok hatıra canlanacak buralarda. Ne çok şeyi tekrar yaşayacak ve duygulanacaksınız. O zaman hadi geç kalmayalım.
Yaylalar Haziran'ın üçüncü haftası çıkar ve ta ki Ağustos'un son haftasına kadar devam eder. Köylerden yaylalara gitmeler de ciddi bir gündemdir aslında. Çıkma zamanına yaklaşıldığı günlerde herkes bunu konuşur. Nasıl çıkılacağından, ne kadar kalınacağına ve yaylaya hangi arabayla gidileceğine kadar birçok konu bu zamanlarda tekrar tekrar konuşulur. Evet, yayla evleri. Bütün dünyasını yirmi beş metrekarelik bir eve sığdıran ve az ile yetinmeyi bilenlerin yaşadığı taş mekanlardır yayla evleri. Bedevralarla kaplı bacasından yağan yağmurun bütün ayrıntılarını duyduğunuz ve gökyüzüne yakınlaştığınızı gözlerinizle gördüğünüz bir konumda durur onlar. Sakın küçüklüğüne bakıp aldanmayın. O dar ama sıcak mekanlara neler sığmaz ki? Sevkinin her iki yanındaki yataklıklar ilk göze çarpan yerlerdir. Suların ısındığı, ekmeğin yapıldığı ve ısınmanın sağlandığı şömine ise tadına doyum olmayan bir konumda durur. Süt makinesi, üç ay yetecek kadar odun, mutfak malzemeleri, löküs, giyecekler, unundan şekerine bir eve gerekli olan her şey. Ama her şey o küçük mekanlarda özenle yerini almışlardır. Teknolojinin bütününe meydan okuyan bir dağ başında yaşadıklarınızın en küçük ayrıntısını bile hayatınız boyunca unutamazsınız. yirmi beş metrekarelik bir dünya içinde dokuz insanın nasıl mutlu yaşadığını ben o dağ başında gördüm. Serinlik ne demek? Yalnız kalmak ne demek? Uzaklara bakabileceğin kadar senin olmak ne demek? Gökyüzünün ufkuyla dağların ufkunu birbirine bağlamak ne demek? Koşabildiğin kadar koşmak ne demek? Yorulana kadar durmamak ve bunları doyasıya yaşamak. Var mı canım bunun ötesi? Hayatınız boyunca bütün bunları ne kadar tattınız? Paketlenmiş ve korunmuş bir sütü kaynağından nasıl çıktığını hiç gördünüz mü? Kaç filmde buradaki kadar başrol oynadınız? İçinizden geldiği gibi bağırmayalı, nara atmayalı ne kadar zaman oldu? Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele toz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde, kanılar yollarda yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde, hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları, karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı, hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz, bilmezsin sen bizim halkı, sevgiyi bulasın yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki, gönül perdeleri sökülsün de gör.
Köylerimiz tek başına kalmış. Uzaklaşmışız oralardan. Yine de oralardan haberler soruyoruz, merak ediyoruz oraları. Şakir'im artık eskisi gibi çayıra gidemiyormuş. Hafizemi iyice düşkünlenmiş. Yetunene bu sene yaylaya çıkamamış. Büyük şehirlerden oğulları almış götürmüş onu. Aklı orada kalmış nenemin. Oraların hatıraları kim bilir onun yaşlı bedeni ne kadar da ağır geliyordur, kim bilir. Ömrünü o serin düzlüklerde geçirmişlere artık yaylaya çıkmayacaksınız demenin ne anlama geldiğini bilebilir misiniz? Bilebilir miyiz? Bir bir gidiyor elimizden o büyük çınarlar. Daha dün konuştuklarımız bugün hayat mücadelesi veriyor. Geçen bayram elini öptüklerimizden kaçı bu bayrama yetişti? Hasretle arkamızdan ağlayan babaannem şimdi toprağın altında. Gidiyorlar elimizden. Gidiyorlar bir daha gelmemek üzere. Eğer ölürsem buralarda,
Eğer ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda, eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğduğum topraklara. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yeri verenler, ah aşıklar koklasınlar. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yeri verenler, ah aşıklar koklasınlar.
onlar orada mutlu, onlar orada rahat. Dünyaları verseniz oranın bir taşını verirler mi size? Her bir taşını elleriyle yıkamış onlar. Her bir taşında bir hatıra gizlemişler. Eğer ölürsem buralarda,
Eğer ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda, eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğduğum topraklara. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yeri verenler, ah aşıklar koklasınlar.
Yaz henüz gelmişti ben ayrıldığımda. Kaç vakit oldu, kaç ay, kaç yıl, kaç asır evimden ayrı. A benim ruhumun teri memleketim. Dünyayı verseler değişmem çayırındaki bir çiğ tanesine. Meğer gurbet dediğin mapuslukmuş güneşli avlularda yaşanırmış öylesine.
Dönüşümde ne bulurum bilemem. Bildiğim döneceğim ey verilmiş sözüm, edilmiş yeminim. Elbet bir gün döneceğim. Yıl kaç olur, hangi mevsim bilemem. Elimde takvim yapraklarından güller, gözümde bir çocuk, saçlarımda kar. Bunca acıyı boşa çekmez hiç kimse ve bunca ölümden kolay dönülmez bu kadar sevmeyince.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter yeri verenler ah. Aşıklar koklasınlar.
O kadar çok zaman oldu ki gurbeti yudumlayalı. Yıllar yılı var ki memleketimden sadece hava durumlarında haber alabiliyorum. Hasreti yaktı yüreğimi, kavurdu, aldı ve uzaklara götürdü beni. Yalnızlaştırdı, uzaklaştırdı ve memleketime olan hasretim arttıkça arttı. Yol bulup uzasa dünyaları sarardı, kaplardı. Ah bir anlatabilsem hissettiklerimi. Gurbet içimde bir hoş, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir han ki acı içimde hancı.
Gurbet içimde bir uğur, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir an ki acı içimde hancı. Gurbet içimde bir uğur, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir an ki acı içimde hancı. Sevmek korkulur ya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı. Sevmek korkulur ya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı.
Baktığım yerlerde memleketimin hayalini aradım hep. İçtiğim suları köyümün suyuna benzettim. Bir türkü duysam, memleketin türküsüne ne kadar da benziyor diye daldım gittim. Ben oraları çok özledim. Yediğim yemeklerin tadını oraların tadıyla birleştirdim hep. Köyden arıyorlar dendiğinde kokusunu duyar gibi oldum. Mevsimler gelip geçerken hep onlar şimdi ne yapıyorlar acaba diye düşündüm. Şimdi yaylaya çıkmışlardır. Şimdi mısırlar olmuştur herhalde deyip durdum. Ben, evet ben oraları çok özledim.
Yıllar yılı gönlümde bir gün sabah olmadı. Bu ne bitmez çileymiş, neden hala dolmadı? Yıllar yılı gönlümde bir gün sabah olmadı. Bu ne bitmez çileymiş, neden hala dolmadı? Sevmek korkulur ya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı. Sevmek korkulur ya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı.
Uzaklığın tarihinde unutulmuş nice insanlar var burada. Üzerine düşülmüş tarih dışında geride bir şeyleri kalmamış. Soğuk karlar kaplamış üzerlerini. Üzerlerinden mevsimler geçmiş. Gelenleri, geçenleri kalmamış. Yalnızlaşmışlar ve garipleşmişler. O meşhur günü bekler olmuşlar bu uzak diyarlarda.
Ama onların da bir gün hayalleri vardı bizim gibi, dertleri vardı. Meşguldüler ve başlarını kaşıyacak zamanları yoktu belki de. Onlar da damat, gelin olmuşlardı. Hatırı sayılır kişilerdi zamanlarında ve her şey onlardan sorulurdu. Onlarsız bir şey yapılmazdı. Hatıraları, acıları, sevinçleri de vardı bizim gibi. Ve bir gün, bir gün soğuk bir habercinin dudaklarından dökülen öldü lafzıyla o sade mekanlara götürüldüler. Gözyaşları döküldü önceleri arkalarından. Onlarsız yaşanım, yaşanamayacağı söylendi. Söylendi ama hayat devam ediyordu, hayat devam edecekti. Onlar bizler için çalışmamışlar mıydı? Ömürlerini tükettikleri o mekanlarda bizleri düşünmemişler miydi? Evet, onlar bizler için bütün gayretleri ve hayalleri. Daha dün aramızdaydılar. Doğan güneşi birlikte karşıladık. O çayırlarda, yaylalarda onlarla birlikte dolaştık. Onların açtıkları ekmekleri yedik. Paramız bitince onlara nazlandık. Yağmur yağınca, şimşek çakınca onların kanatlarına sığındık. Onlarla ilgili hatıralar hala damaklarımızda tazeliğini ve tadını korumuyor mu? Unutmayalım ki unutulmayalım. Uzak değil o kara toprak, o gerçek uzak değil. Bir Fatiha bekleyen bu insanların yalnızlığında cezaların en büyüğüne çarptırmayalım onları. Unutmayalım. Haydi. Şimdi onlar için bir vefa zamanı. Yani arkalarından bir Fatiha okuma zamanı. Uçsuz bucaksız ırmaklarından, geniş ormanlarından, taze salmış duyguların arasında bir köy olmak. Yani gidilecek bir yeri olmak. Bir köy hayali kurduğunda içinden ırmaklar, dereler, dağlar, ormanlar, çiçekler geçmiyorsa, içinde hatıralar yol bulup boğazınızda düğümlenmiyorsa ve bu köy sizin köyünüz değilse eğer, bu ne kadar acıdır bilir misiniz? Hangi tatil köyüyle, hangi seyahatle onun tadını alabilirsiniz ki? Onun acısını neyle dindirebilirsiniz ki? İnsanın köyünün olması, gitmese de, görmese de o köy Yani gidilecek bir yeri olmak. Sıkıldığında, bunaldığında, aklından geçenin seni acıttığında, bir atlayıp gitmek, bir telefona sarılıp bir dostu arayıp ondan bahsetmek. Yani gidilecek bir yeri olmak. Aklına düştüğünde, hasret sardığında, soğuk sularından içesin geldiğinde, peynir eritmesi, yağlı cadı, gevrek, kete yemek istediğinde canın, albümün tozlu sayfalarında ondan izler aramak. Yani gidilecek bir yeri olmak. Ne hoş, ne tatlı, ne kadar da hasretlidir bilir misiniz? Kavuşmanın sevincine denk, ayrılmanın hüznü vardır dudaklarında. İlk sevincin sonu daima hüzünle biter ve gözyaşları sessizce akıp gider. Vefalı olmak gerek. Yıllardır kahrımızı çektiler. Nice hatıralarımızı soğuk sinelerinde sakladılar. Soğuk sularından, yeşil otlaklarından, yüce dağlarından ekmek yedik yıllarca. Biz gitsek de oralardan kalıp bizi beklediler bir dahaki mevsime kadar. Belki de bu görüntüleri seyredenler uzun zaman olmuştur buralara gelmeyeli. İnanın, evet inanın çocukluğunuzun bütün ayrıntıları aynen duruyor buralarda. Dağların, ırmakların, ovaların en küçük ayrıntısı seni, sizi, bizi bekliyor. Kaybolmayan o güzelim çocukluk anılarını canlandırmaya ne dersin? Ne dersin soğuk sularından içmeye, korktuklarında koşmaya, köy dilinde şakalar yapmaya, yani çocuklaşmaya var mısın? Biliyorum işin vardır, çok yoğunsun. Dünyanın bütün ağırlığını sırtında taşıyorsun. Eşin razı gelmiyor. Çocukların için hiç de cazip değil buralar. Hem çok uzak. Kim gidecek şimdi diyorsun içinden. Haklılığın hasretine yenik düşsün. Özlemin yangınlar çıkarsın içinde. Tatillerin bu yaz bir anlam kazansın. Yaylalar sizlerle şenlensin. Yalnız kalmasın buralar. Ocaklar tütsün, hatıralar ölmesin bu uzak diyarlarda. Islıklar buralar için çalsın.
Yine sen yoksun karşımda, acılar pusu kurmuş. Yine hasretler ordu gibi geliyor üzerime. Ay gibi nur gibi yüzüne bakınca nefesim kesilirdi. Sense beni burada boynu bükük bırakıp gidiyorsun. Yapma canım ne olur beni bırakıp da gitme. Gitme ne olur bırakıp gitme. Sensiz yaşayamam ben böyle. Gitme ne olur bırakıp gitme. Bir ömür boyu yaşayamam böyle.